Bugün yine sizler için çok güzel bir tarifle geldim. Bugün pavlova yapıyoruz. Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. üç adet yumurtamızın akı var. bir su bardağı şeker kullanacağız. bir buçuk iki çay kaşığı kadar nişastamız olacak. bir buçuk çay kaşığı kadar da sirke kullanacağız. Öncelikle kabımın içerisine yumurta akımı alıyorum. Şöyle bir fiske de tuz attım. Pavlova aslında bir beze türü bir tatlı. Ee, ekstra olarak üzeri için bir e, kreması olacak. Öncelikle mikserimizin düşük ayarıyla yumurta akımızı çırpmaya başlıyoruz. Tuzumu ve yumurta akımı şöyle bir miktar çırptım. Şimdi şekerimin üçte birini ekliyorum ve yüksek ayarda çırpmaya devam ediyorum. Ve şimdi şöyle bir buçuk çay kaşığı nişasta ekledim. Bir çay kaşığı da sirkemi ekledim. Ve şimdi tekrar çırpmaya devam ediyorum. Şekerimi çırparken yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi şekerimiz eriyene kadar çırpacağız ama şekerin eridiğini nasıl kontrol edeceğiz derseniz şöyle parmağımıza bir miktar alıyoruz ve elimizde şöyle yaparak içindeki şeker parçacıklarının olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ki benimkinde hala şeker parçacığı var. Şimdi bir miktar daha çırpacağım ve tekrar kontrol edeceğim. Ve ben kontrol ettim. Tamamen pürüzsüz bir hal aldı. Son şeklini vermeye sıra geldi. Ben şöyle bir kalıp tabanı kullanacağım. Siz dilerseniz tepside de yapabilirsiniz. Yağlı kağıdımı da tabanıma göre kestim. Öncelikle bir miktar şöyle alarak birkaç yerine şöyle harcımdan sürdüm ki kağıdım sabit bir şekilde durabilsin. Ve şöyle elimi geçtim. Ve şimdi harcımı tepsimin ortasına alıyorum. Güzel bir şekilde düzeltmeye başlıyorum. Orta kısmını biraz havuz gibi yapacağız ki orta kısmına krema yerleştireceğiz çünkü. Yavaş yavaş orta kısmını çukurlaştırıyorum. Ve şimdi şöyle gördüğünüz gibi hafif ortasını derinleştirdim. Kenarlarını da böyle şekil verdim. Şimdi pavlovamı önceden ısıtılmış yüz elli derecede fırına vereceğim. Fırına verdiğim an fırınımın ayarını yüz yirmi dereceye indireceğim ve bir buçuk saat kadar yüz yirmi derecede pişmeye devam edecek. Eğer gerekirse çok büyük çatlamalar oluşmaya başlarsa pavlovamızda yüz dereceye de indirebiliriz. Ve pavlovamın son şeklini verdim. Şimdi şöyle göstereyim. Ortası biraz derin ve kenarlarını düzelttim. Şimdi fırınıma veriyorum.
Ve şimdi pavlova'nın üst kısmına geldi. Şöyle bir yarım paket krema kullanacağım ben. Siz dilerseniz krem şanti de koyabilirsiniz üzerine. Ben krema çırpacağım ve bir miktar da kırmızı gıda boyası katarak pembe bir krema oluşturacağım.
Kremamın içerisine iki yemek kaşığı pudra şekeri ve bir yemek kaşığı nişasta da ekleyerek güzel bir şekilde çırptım.
Şimdi şöyle kremamın rengini de göstereyim. Böyle tırnak ucu kadar e, kırmızı gıda boyası ekledim ve şimdi çırpmaya devam ediyorum.
Ve soğuması için buzdolabına alıyorum.
Ve şimdi pavlovam fırından çıktı. Şöyle yakından da göstereyim. Ve yüz elli derecede fırınımı ısıttım. yüz yirmi derecede bir buçuk saat pişirdim. Ardından fırını tamamen kapatıp ağzını hiç açmayarak bir saat fırının içerisinde beklettim ve öyle geldim. Ve uzun bir süre çırparak bu kıvama getirdim. Şimdi pavlovamın çukur kısmına kremamı alıyorum. Çileklerim vardı ve ben çileklerle süslemeye başladım. Şimdi biraz da ortasına çilek koyacağım. Ve klasik pavlova'da nane yaprakları oluyor. Nane yapraklarıyla da süsleyeceğiz. Nanenin şöyle en ufak parçalarını kopardım ve onlarla süslüyorum. Ve bir miktar da toz fıstık kullanarak süslüyorum. Ve son halini de şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Üstteki zil sesini açarak yeni tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.